Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Tamam var.
Evet
Ben dedim var.
Şey
Her
bugün Mahmut abinin
diyor ki
şeyini dökerim ortaya.
oradayız.
ha.
Aa, Mehmet de gelmiş bak.
Vezir şey diyor çocuğun adı neydi lan?
Yine provokatörlük yapıyor bak.
Allah'ın
Raşit dedi ki ya dedi bizi biz Mehmet kimle kavga etmiş?
Bak.
Ne kavgası da dedi.
Allah
Ekmek yiyoruz arkadaşlar.
Dayak yemiş.
Ekmeğin arasında bir şey de yok.
Lan yok dedim oğlum ne kavgası dedim. Geri zekalı.
Şeker var orada. Şeker mi koydun Mutlu? Ekmeğin arasına ekmek koyuyoruz böyle bak.
Gelmiş bana soruyor bu Mahmut ne söylüyor.
Aa, böyle yapıyoruz.
Ben ne söyleyeceğim olmuyor.
Ekmek yiyoruz işte.
Raşit dedi, Mahmut abi dedi.
Ah.
Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun.
Reis dedi, bizim dedi, Mehmet'i kim dövdü?
Amin. Buna da şükür. Bunu da bulamayanlar var.
Aynen.
Kavga etmez ki lan dedim.
Tanrı seni kutsasın.
Zaten gözünü şey yaptı.
Beni Hristiyan
Amen o.
Alttan gözü çıkacak salam dedi.
yapıyor ya.
Amen o. Amen.
Lan dedi böyle dedi.
Mehmet sağ olsun ekmek getirmiş.
Ya dedim.
Mehmet'in
Afiyet olsun.
Amcasının ruhu için.
ama peynir insan bir tereyağı mereyağı bir şey getirir.
Şimdi bir söz kullanırdım da.
Hmm.
Ne diyor dayı?
Böyle Mahmut abi değil mi?
Çoluk çocuk izliyorlar.
Tereyağı mereyağı çökelek.
Abi işte ekmek getirdi. Şükür gelin
Abi insan çökelek de getirir ya.
O şey diyor. Kızım sana diyorum,
Bu aşağıda mı çalışıyor yukarıda mı?
Hmm.
gelinim sen anla.
Hmm.
Yeşil gelmiyor mu orada Mehmet?
Yani böyle aşağıda mı oluyor böyle mi?
Hayır yukarıda bir bak. Aşağı bak.
Böyle mi?
Şurada bir var burada sıfır var. Aşağı getirsen sıfır.
Yukarıya, bir de yukarıya bas.
Yukarıya bastım zaten.
Kapalı mı? O siz buraya mı geliyor bana?
Hmm.
He.
Bak
He.
Mehmet'in gözünü arkadaşlar görüyorsunuz değil mi gözü?
Çek çek herkes görsün çek.
Oğlum bir şey çekmişler lan.
10 kişiye saldırmış dayak yemiş. Oğlum sen Gökhan abini aramadan niye bir yere saldırıyorsun?
Bak Bağ amca sen bana öyle ters bakıyorsun bak bu işler böyle olmaz bak.
Arkadaşlar gözünde 20 tane dikiş var. Getir şöyle. Bak.
Yok o kadar yok ya.
Akıllı ol dedim. Gitmiş 10 kişiden dayak yemiş.
Kondomcuyu dinlemedi.
15 kişi 15.
Ha. Ben dedim ki oğlum kalabalığı gördü mü kaç dedim.
Sen bir de onları gör.
3 kişi.
Ben onu dedim.
Sen bir de karşı tarafın halini gör. Niye kapattın?
Oğlum bizi çekmişler sen şarjı takmışlar. O yüzden ısınmıyormuş.
Dur söyleyeyim de taksınlar ya.
Neyi?
Söyleyeyim taksınlar ya.
Ne olmuş?
Ya şa- şarjı takmışlar.
Ya iki dakika çay bir ısınsın bir çay içeceğiz ya.
Neyi şarjı takmış ya?
Şarj değil ya.
Bunu şarjını sökmüşler ya.
Onu çekip bunu çekip onu mu takmışlar?
Ya.
Orada yok hiç.
Yok mu üçlü seyyar Satayım bir tane.
Mutlu bu Mehmet'in dayak yemesi ne diyorsun?
Abi sen bir de karşıyı gör.
Mutlu arasına pe- şeker koy güzel olur.
Sen bir de karşı tarafını halini gör.
Kimse evde yok oğlum.
Yok biz ekmek koyuyoruz abi.
Kimse evde yok.
Gülen Hanım geldi mi?
Dayı çökelek yoktu değil mi?
Yok Allah. Çökelik oğlum. Çökelik olur mu? Burası Antalya.
Olmaz.
Malatya'da olur.
Nasıl olmaz? Nasıl? Niye olmuyor?
Sen hiç görmedin. Ben anladım da.
Oğlum insan der ki
Malatya'da yok mu çökelek mökelek?
Var oğlum Malatya'da var.
Çökelen, çökelen
Var değil mi?
Mutlu şunu tutsana.
kendisi zaten buraya.
Yapıyorlar yani. Yapıyorlar. Neredeler?
Allah Allah.
Antalya'dan çıkıyor.
Beyaz peynir de olur dayı fark etmez. Kaşar olur.
Ama ekmek bitti amına koyayım.
Alo.
Vallahi hocam ekmek bitti. Çökeleğin derdi bitti.
Mahmut abi, Mahmut abi çökelek diye diye ekmeği yedi götürdü. Seni lafa tutuyor senin haberi yok.
Yok yesin değil mi? Hasan.
Dayım da köpeğe veriyor. Nasıl olacak ekmeği?
He?
Vermez ya o Müslüman adam.
Ya gel bizim önümüze at biz de yeriz ya. <laughs> Mutlu köpeğe veriyor.
Açtı mı?
Videoyu kapatır mısın iki dakika abi?
Daha çok mu daha?
Ben ona az önce bir kilo mama verdim.
Hayvan doymuyor bu köpek ya.
Doymuyor değil.
Hayvan Mahmut abi.
Benim şeyi ne yaptın? Kafesi.
Kafesleri hep çatıya koymuş Mehmet ya.
Ne kadar?
Çatıda bir sürü kafes var.
Ya. Onları
Bir tanesini çalacaktım sonra vazgeçtim. Kaç tane koydun Mehmet oraya?
Ne?
Kafes.
Dört tane. Eksilirse senden bilirim abi.
Üç tane değil miydi lan?
Eksilirse cidden senden bilirim.
İki iki.
Ha, İki miydi Mahmut abi?
İki.
Cidden eksilirse senden bilirim.
Bana ne lan?
Ya benim orada yeşil halı kayıp.
Ne halısı lan?
Bildiğim çim halı var ya.
Mutlu çalmıştır.
Senin orası neresi?
Benim kıyasım Vallahi.
Şaka yapıyorum.
Oğlum hangi var ama? Yeşil alı.
Geldiği günün ikinci günü kayboldu.
Oradan biri almıştır oğlum.
Oho.
Senin zihni dayın almıştır.
Kime gittiysem, kime gittiysem yok bende.
Bu site olduğu gibi hırsız zaten. Şey yok ben göremiyorum yani pek.
Vallahi ya.
Benim evin kapıları gitti, elektrik tesisatı, evi, yani ev nasıl oluyor yerinde duruyor hayret
Abi
Lan benim
yani.
bak şu Bülent abi çok iyi.
leğeni almışlar. Leğeni leğeni.
Bülent abi alıştırdı hepsini.
Kuşların leğenini almışlar yuvanın önünden.
Bülent abi alıştırdı hepsini. Geldi benim oradan ızgara götürdü. Gökhan abinin oradan kafes götürdü.
Ne ızgarası lan? Ne ızgarası? Ne kafesi lan?
Ha?
Oğlum tamam yalan söyledik de bu kadar da...
Ye- ye- yeşil follukların hepsini götürmedi mi?
Ben senin oradan bir tane bidon aldım ama.
Diyor.
Ne bidonu?
Beyaz bidon.
Ne bidonu?
Kapağı yok. Beyaz bidondan bildiğin beyaz.
Kova.
He.
Al bir şey olmaz ya. Sen al önemli değil. Bülent abi alması.
He.
Oğlum seni hastaneye kim götürdü lan?
Abi
Ha?
Senin yüzünden çocuk hasta.
senin yüzünden olunca normal olarak senin götürmen gerek.
Ha? Diyorum ki yapma oğlum dur diyorum. Beni dinlemiyor ki. <laughs> Knockout etti. Ben sana dedim kaç. <laughs> Kaçmazsan yersin dayağıyla.
Senin yüzünden olunca sen götürmek zorunda.
Boşuna mı diyor adam dayak bulunca kaçacağım diye.
Ya işte kaçmaya fırsat bulamadık biliyor musun?
Abi bu bunu almışlar top gibi oynamışlar ya.
Anlık oldu. Anlık oldu.
Ama sen çağırmışsın abi beni dövüyorlar diye. Çocuğu çağırıyorsun sonra yalnız bırakıyorsun.
Köpek ısırıyor mu?
Git bakalım ısırıyor mu?
Yok hani ısırıyor mu burada?
Evet tam sen oraya göre ha.
Yok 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 yok. Ya ben kendime bakamıyorum köpeğe mi bakacağım?
<laughs> Dayı da satma peşinde.
Ha.
Yalnız ben gelirken senin elbiseleri götürüyordu biri. Ne bileyim oradan aldılar.
Ciddi misin şaka mı yapıyorsun? Vallahi de.
Ciddiyim o yandan dolandım ben.
Vallahi de.
Aha.
Şaka yapıyorum yüzünden belli.
Şeye asmışsın orada
Boxer boxer hep çalmışlar bunu.
Ha.
çamaşırla.
Yüzünden belli şaka yapıyor. Lan abi orada iki, buçuk, iki buçuk milyarlık mont var ya.
Mutlu boğazımda kaldı lan ekmek.
Oğlum oraya konur mu onlarla?
Abi Mehmet helal helal dedesin.
Abi güneşe koyduk mecbur.
Benim bardağım hangisiydi ya?
Ne bileyim ben senin bardağının bekçisi miyim abi?
Ya tamam hırsızın suçu yok da Hasan.
He.
Mutlu.
Al, ev benim. Kime
Bu benim miydi?
O benim abi. Mehmet seninkini istiyor.
Yok, yolun ortasına sermiş
Oğlum benimkini benim bardakta niye çay içiyorsun ya Mehmet?
He?
şeyleri,
O benim bardağım.
Bir dünya bardak var.
çamaşırları.
O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bizim bir serikli arkadaş var. Sobayı ve yolun kenarına koymuş. Sobayı silkeliyor. Tamam mı? Yani borular oraya koymuş. İçeri girmiş ki işte bir şey getireyim de bora, borular çıkıyor.
Bir çıkmış yok.
Lan bir çıkmış hurdacılar bakıyor bakıyor.
Arabaya basıyor.
E, ne yapsın adam?
Ne yapıyorsun lan demiş. Dedim biz bunu kurda sandık. Lan kurda ne, ne alakası var? Lan diyor.
<laughs> Video açık ama Mahmut abi küfür edemiyor.
Ana avrat neyse diyor. Parasını aldım. Parasını aldım diyor. Ya böyle bir salak işte böyle adamlar ya. Yol kenarına koymuş. Yol kenarı diye şey mi?
İyi bu şeyi götürmemişler sobaya ona da şükretsin.
Hadi sobaya atıp basıp gideydi.
Mahmut abi Gökhan kuş çaldı.
Alsın. Reisin, reise serbest.
Lan abi sen bu kuşlara yem vermiyor musun ya?
Lan vereyim oğlum akşam ne oldu?
Abi ne elime alsam zayıf ya.
Ki?
Şuna bir bak Allah'ın seversen.
Kuşun kendi zayıf herhalde Gökhan.
Onlar onlar zayıf değil.
Uçmayan kuş ha.
Senin kuşlar çok şişman.
Bir de o şey rüzgar almıyor mu içerisi? Orayı da kapatmak lazım ya. Uçuracağım mı yok ha?
Benim zaten oğlum.
Uçuracağım mı diyorum.
Uçuracağım tabii. Kuş mu kaldı Bülent? Sağdan soldan alıyoruz işte kuşlarımızdan. Çok güzel olacak.
Kuş yoksa kuş vereyim reis ya.
Aha. Aha Mehmet
Vay Onur hocamız.
Ayıp ediyorsunuz ya.
yılın şeyini kullandı.
Onur hocamız.
Allah'a bu Mehmet kadar bonkör.
Şu Mutlu'ya ver ya bir tane bir çift ya.
Ben çöreğimi yedim abi.
Mutlu'ya bir çift.
Kuşa gerek yok.
Karnım doydu diyor.
Mutlu, mutlunun karnı doysun. Yo onu içemem ben ya. Yemeye gerek yok.
Çörek, ben çöreğimi yedim. Kuşu sana verebilirim.
Mahmut abi de tavuk kümesi yapacağım diye.
Yok Bülent abiye yok.
Ama güzel oldu ha.
Güzel olmuş evet.
Mahmut abi.
Abi ya bunlar
Bak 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 Mahmut amca bunlar diyor yolunu yapıyor bak.
Demkeşler neci ya?
Bak bak.
Malatya lan.
Malatya mı bunlar? Allah Allah.
Hiç benzemiyor da.
Benzemiyor ya.
Mahmut abi el at 2-3 yavru seyredek ya.
Ver bakalım bir şey ver ya.
Belki Gökdoğan gelir alır malı bir heyecan olur ya.
Kemal Memel bir şeyler ver ya.
Kemal ne yapalım bir şeyler.
Marlboro içiyormuş ya. Adam zengin ya.
Oğlum re- isim verme isim verme ya.
Marlboro içiyor ya.
Oğlum.
Aralarında.
32 li- 1 lira 1 liranın şeyini mi düştün? Allah.
Bari iyisini içeyim de.
Vallahi.
Gel. Gel.
Gökhan'a bak Gökhan'a kuşları gördüm mü diye bak bak bak.
Mahmut abiyle benim çalıştım.
Şimdi Mahmut abinin yuvayı da bir göstereyim bari. Kaldırmak isteyen olursa hani kuş, kuş çalmak isteyen olursa ona göre gelsinler
Abi çok büyük.
Bura kilitli mi?
öyle kuşlara.
Anahtarı ver bakalım abi.
Gel gel gerek yok gel.
Bakayım Mahmut abinin kuşlara.
Tamam.
Evet arkadaşlar Mahmut abinin kuşlar.
Ne yapıyorsun?
Vay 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 vay. Ne varmış burada?
Ele aldım.
Allah Allah.
Fitilli herhalde bunlar. Çok anlamam ama.
Bir tane hasta köpek ayaklarına ayaklarına geliyor, geliyor.
Kapalı mı lan bu?
Ben bir şüphelendim amına koyayım.
Kapalıymış.
Özel spesiyel.
Mahmut abi bu beyazlar ne ya? He? Nasıl beyaz var burada yukarıda bir çift. Yavru.
Adanalı ha.
Adana mı o?
He.
Ne güzel ama ha.
He.
Gelecek abi.
Moruk bura yumurta kokuyor Ya.
Ya bu Mehmet çok tehlikeli ya.
Dört yumurta var burada.
He?
Ne diyor buna?
Beyaz Adanalar güzel ama.
Beyaz Adana.
Ha.
Bir kuş.
Güzel değil mi? Ne kadar güzel. Paçalı.
Ee, çok güzel.
Kuş hazırladım diyor.
Paçalı mı lan onlar?
Gökhan'ın da bir düşecek diyor.
Paçalı biri.
Ben sana söyleyeyim Gökdoğan'ın gelme saatleri ha.
Bekliyoruz Bülent'ciğim. Gelsin diyor.
Gideyim de şu teke aldım şeyi bir izle, sala izleyelim ya.
İzleyelim abi.
Bir bakalım ne yapacak ya.
Onu kapat da gidelim hava kararmadan.
Halat götürek.
Ha.
Halat götürelim de.
Orada devam et.
Aha.
Halat götürek bankı indirek. Var mı halat sende?
Neyi indireceğiz?
Halat yok da.
Bank.
Çatıdaki diyorum o koltukları indirelim bizim ağacın altına zincirleyelim.
Zincirlemesen ne olacak ulan kim götürecek onu?
Çalıyorlar oğlum ya.
Çalarlar.
Çok ağır oğlum o ya.
Çalarlar.
Oğlum ağaç lan çalar götürürler.
Gökhan getirdi.
Ne oldu abi?
Gökhan getirdi. Benim diyor.
Bakayım bakayım.
Nereden senin lan?
Benim demiyorum ya.
Bak.
Sinan abinin kuşu mu diyorum ben.
He.
Bak bak. Zaten bırak oğlum.
Bak atma oğlum atma niye atıyorsun?
La bırak tamam bırak.
Sal Atma lan.
Oğlum bu bardağın burada ne işi var ya?
Ya ne yapıyorsun sen ya?
Ya Mehmet buraya bardak mı koyulur ya? Ulan ne adamsın sen ya?
Dur şurada kuş çıkartayım da kuşu kuş.
Hadi çıkart abi.
Oğlum baksana da kaç tane kuş getirdin ya.
Anlamadın sen beni.
Ha olabilir.
Beş oldu mu lan?
O kuş ya.
Dört.
Dört. Nasıl aldın?
Ya
Ben iki beş.
Nereden aldın? Ha? Yakaladın mı? Ne zaman yakaladın?
Bak nasıl havlıyor ya?
Sekiz ay oluyor.
Geri zekalı bizim kuşlar onlar.
Yaklaştırmıyor kimse.
ya yok.
Oğlum niye getirmiyor?
Lan kuş kuşa benzer salak mısınız?
Niye yakalamış ya?
Aynısı, aynısı.
Onu demiyorum ya Sinan'ın e, gökleri getirmişti Mutlu kaçırdı ya.
Ya ben getirdim sana sen yok bizim değil dedin.
Benim değil dedim ben ne bileyim Mutlu kaçırdığını.
Benim değil diyor adam. Bak ne diyor? Benim değil diyor.
Benim değil Sinan'ın.
Başkasının diyor.
Tamam sordum yok dediniz ben de
Sattım.
Yok duruyor.
satmadım. Duruyor da.
Sen nereden aldın ki o kuşları? İndirdin.
İndirdim ya.
Kimden kaçtı?
Bak hiç söylemiyordu ha.
Oğlum Mehmet.
Ya nasıl söylemiyorum? Getirdim ya kuşu sana makaslıydı.
Makaslı mıydı?
Ha 7-8 ay oldu. Bir sene olacak neredeyse.
Ha Sinan'dan getirdim gökleri.
Tamam sana demedim mi? Sen de dedin dolanıyordu buralarda dedin.
Ama ben Mutlu'nun toplu getirdiğini bir haberim yoktu.
Ne bileyim ben.
Ne yapıyorsun abi lan?
Vay Gökhan'ın kuşunu yemiş ya.
Şuraya.
Ya ne bileyim ben ben. Söyledim mi ben? Söyledim. Değil mi Mutlu?
Durmuyor mu?
Neyse kuş.
Uçur uçur.
Uçur abi sen indi sonra gidelim. Benim kuşu tek uçurayım ya.
Ha?
Hadi.
Yok.
Şimdi fantomcuya gideceğiz.
Dedim, değil,
Evet.
Ha.
yok ya dedim bakalım.
Sonra kıvırmayın.
Gelmedi. Nereden geldi bilmiyorum.
Yok fantomcunun kuşu şöyleymiş, yok böyleymiş.
Gideceğiz göreceğiz abi.
Gideceğiz göreceğiz. Teke aldım oğlum uçuruyorum mis gibi ya.
Ondan sonra
O kuş var ya bir yerine alışsın böyle bir yer yapsın. Mahmut abi az bir şey seyretti onu galiba ya.
ha, şurayı ben kapatayım da. Sonra kedi köpek oradan o tarafa geçiyor.
Kuş yakında başlar oynamaya. Mavi mi bu?
Ha?
Mavi. Dumanlı. Bunlar oynayacak.
Sinan'dan getirdim ben bunu.
İşte güzel oynayacak. Bu kuşlar güzel oynar.
Oğlum Sinan'ın Sinan'dan gelen oynamama şansı
Mahmut abi hadi iyisin ha.
Evet.
yok ulan.
İyi kuşlar.
Reis kuşçu, ya, kuş, reis kuşçu yaptı beni değil mi?
Dedim seni kuşçu yapacağım dedim. Sözümü tuttum.
Tamam reis.
Mahmut abiye bir tane de ben vereceğim. Bakayım hangisi daha iyi oynayacak.
Bana beş tane bir şey.
O kadar da kuş koymayın.
o zaman o zaman çok profesyonel kuşçu mu oluyor abi?
Mahmut abi şu an bak sen şu an kuşçusun.
yani diyor ki yani diyor ki benim profesyonellikte gö- gözüm yok diyor.
Bir saniye. Mahmut abi sen şu an kuşçusun. Ben seni üstlük yapacağım. Süper Şampiyonlar Ligi yapacağım anladın mı?
Allah Allah razı olsun abi.
He. Seni profesyonel kuşçu yapacağım ben.
Ben şimdi bu, bu kuşta beş tane kuş var. Bu beş kuşu uçurabilirsem ben yiğidi yok.
Uçurursun uçurursun. Mutlu tamam tamam sana da.
O anlamda.
Garibim mutlu da işte ne yapsın bak. Garip işte ne yapsın?
Bak Mutlu Mutlu şimdi kıs- kıskançlığından intihar ediyor.
Abi Mutlu'da da şekeri var.
Ben satın alacağım.
Senin mi?
Yok onun kendi şekerleri hiç demiyor vereyim uçurun.
Şekeri onun ya. Allah Allah.
Vereyim uçurun hiçbir şey yok yani tık yok. Kendine ayırmış.
Çocuğun kuşuna da çocuğun kuşuna da sahip çıkmayın lütfen.
O mavinin kanatları mı eksik abi? O niye öyle makaslı gibi?
Öyle bir tane kuş mu var sende şimdi?
Çocuk lan.
Ha?
Kanat eksik ama onda ha.
Dördünü de bırak.
Niye?
Mehmet getirdin mi kuşları? Ha? Getirdin mi? E, uçurmuyorsun hiç.
Daha yeni bugün getirdim.
Ha bugün getirdin.
İstiyorsanız gidelim bir video çekelim. Sıkıntı yok ya.
Şu benim teki uçuralım.
Senin tek ne?
Bir tane boz var tek. Onu uçuralım Gökhan bir görsün.
Abi şimdi o olmaz. Senin oraya gidip kuş uçurmayalım.
Niye?
Abi şimdi senin orada beklenti büyük. Senin orada uçurursak benim oraya benim oraya gittiğimizde bu sefer diyecekler ki ne?
25 dakika oğlum.
Ya Bülent'in kuşları çok iyiydi. Bu alt kademe. O yüzden biz kuş uçurmayalım diyecekler.
Mehmet bana böyle gel işte adam ol. Ben seni hastaneye götürdüm bak. Gözüne dikiş attırdım. Daha ne yapayım ben sana?
Şimdi olmaz. Adamların beklentisi yüksek olacak.
Ne yapıyor lan bu? Şş, bir bakın ne?
Götüne gözüne.
Önce gidelim benim orada izleyelim ondan sonra oraya geçeriz.
Vallahi Gökhan Reis'ine söyle benim için fark etmez.
Ya Rusya toprak gönderiyor.
Mahmut abi.
Lan YouTube'cu olduk haberimiz mi yok dedi ya.
Mahmut abi. Mahmut abi. Me- Mehmet diyor ki önce benim oraya gidelim diyor. Ben uçuracağım diyor.
Vallahi bak ben bilmem. Ben biz Mutlu'yla ben Gökhan
Gökhan ne diyor Mehmet önce benimki uçuralım.
Yok yok Bülent'ciğim.
garibanız.
Mehmet'e yarın da gideriz.
Bak.
Senin kuşun bu uçsun ben bir görmek
Ha.
Mutlu şey Gökhan.
istiyorum.
Ha.
Ha.
Gökhan ben Mutlu garibanız. Siz sen uçuracağım dedin, o da uçuracağım dediyse bir şey demiyorum.
Tamam o zaman ben videoyu kapatayım gidelim.
Önünde fantom seyrediyor.
Ya Maho amca
Ya biz
Evet arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum.
yanlışım varsa düzelt gel bakalım gel.
biz kuş uçuramıyoruz.
Gel gel.
Biz kargacıyız.
Herkese Allah'a emanet olsun.
İyi kuş izlemek istiyoruz.
Tekrar görüşmek üzere.
Biz hangimiz?